Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle C iki C tekniğiyle köşeden köşe tekniğiyle bir dikdörtgen T V battaniyesi yaptım. Beşik örtüsü de olur, pusetleri örtü, bebek battaniyesi de olur. Ben evdeki iplerim vardı. Onları değerlendirerek bir battaniye yaptım. Şimdi sizinle onu paylaşacağım. Zaten hepimizin bildiği köşeden köşe battaniyesini çoğu zaman burada paylaşıyorum. Yine paylaşacağım ama dikdörtgen şeklini hiç daha önce paylaşmamıştım. Şimdi beraberce onu yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını doladım. Şuradan itibaren bir, iki, üç şuraya trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. Şimdi artırmaya geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını doladım. Şuradan bir, iki, üç, şuradan üçüncüye dipten ee, trabzan yapıyorum. Yaptıktan sonra şöyle döndürüyorum. Şuradaki yuvamın içine kaydırdım. üç zincir çektim. Aynı yere yine üç tane trabzan. üç, dört, beş, altı. Yine aynı artırma, etrafı her iki taraftan da artırmalarım belirli boyuta gelinceye kadar devam edecek. Ondan sonra döndürdüm. Tekrar sık bağladım. Kaydırdım oradan. Buraları dolduruyoruz. Tekrar şuradaki yuvamın içine kaydırdım. iki, üç tane zincir aynı yere üç zincir. Zaten örneğimizi biliyoruz arkadaşlar, böyle gidiyor. Belirli bir boyuta gelinceye kadar artırmalarımızı devam ettireceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. Ben birazcık yapayım. Küçük bir tane göstereceğim size. Döndürdüm. Kaydırdım. Aynı yere üç tane trabzan yine.
Renkleri istediğiniz şekilde kendiniz yapabilirsiniz ayarlamasını. Ben evde kendi kalan iplerimden yaptım. iki üç renkte olur. Daha fazla renklerde paylaş yapabilirsiniz. Çok kolay ve güzel bir örnek bu. Her yerde kullanabiliyorum bu örneği ben. Kaydırdım. Yine aynı şekilde şöyle büyütmeye devam ediyoruz. İstediğimiz büyüklüğe ulaştıktan sonra iki tarafta da bir, iki, üç, dört, iki tarafta da dört sıra oldu. Şimdi arkadaşlar dönmeyi göstereceğim. Ee, artık büyütme, büyütme belirli bir seviyeye ulaştıktan sonra nereden dönme döneceğim onu göstereceğim. Aynı zamanda da ip değişikliğini de burada göstereyim arkadaşlar. Şimdi ip, ipi de değiştirirken şöyle bir ipimi alıyor. İp değiştirirken tam böyle buradan değiştiriyorum. İki tarafta dört olduktan sonra ipimi aldım şöyle. Şöyle bir attırdım. Bu birinci zincirimiz. Şuradan da arkadaşlar şöyle bağlıyorum. İpi şeyim sonra sökülmesin diye. İki tane düğüm atıyorum buradan. Şimdi tek atayım sökeceğim diye. Ondan sonra bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört, beş, altı. Yine bir, iki, üçüncü trabzanımdan şöyle üç tane trabzan yapıyorum. <clears throat> üç tane zincire batarak aynı şeyleri yapıyorum. Şu iplerimi şöyle öne aldım. Şuradaki yuvamın içine iplerimle beraber şöyle kaydırdım. Böyle olduğu zaman hiç iplerin birleşme yeri gözükmüyor. bir, iki, üç tane zincir çektim. İplerimle beraber şöyle dolduruyorum. üç tane trabzan doldurdum. Şimdi bu iplerimi şöyle arkaya alayım. Oradan keseceğim. Şimdi buradan da artırmamızı yaptık. Buradan dikdörtgen şekli vermek için bir taraftan artıracağım, bir taraftan keseceğim arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Burada artırma yapmıyorum. Çünkü dikdörtgen şekli vermem gerekiyor. Kare olsaydı iki taraftan da aynı şekilde artırmayı bırakacaktım. Şimdi bir taraftan artırma devam edecek. Bir taraftan artırmamız olmayacak artık. İpimi kaydırdım. bir, iki, üç. Döndüm. Şuradaki yuvanın içine şöyle kaydırdım. bir, iki, üç. Aynı üç zincir çektim. Şimdi burayı dolduruyorum.
İpimi de buradan böyle kestiğim zaman şuradan dipten arkadaşlar hiç iplerin şeyi gözükmüyor. Ben şimdi kesmeyeceğim. Bu benim örnek olduğu için kaydırarak öbür başa kadar geliyorum. Hatta keselim arkadaşlar. O kadar da şey değil. Şöyle bak, şu ipimi şuradan şöyle kestiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç birleşme yeri belli değil. üç zincir çektim. Yine buradan artırmam devam ediyor. Geldim buraya. bir, iki, üç. Benim battaniyemin boyutu elliye yüz oldu arkadaşlar. Hani öyle de söyleyeyim. Şu boyutunuzu istediğiniz yere gelinceye kadar örüyoruz. Ondan sonra ne kadar yapıyorsanız ondan sonra dönmeye başlıyoruz. Şurayı belir ne kadar istiyorsanız o kadar yaptıktan sonra burayı ondan sonra dönüyoruz. Burada istediğiniz boyut olunca döne, döneceğiz. Bir artırma daha yapayım. Şimdi buradan artırıyorum, öbür taraftan kesiyorum. Dikdörtgen şeklini vermek için. Şöyle örmeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar sona geldim. Geldikten sonra artık buradan artırmam olmadığı için hemen şöyle yuvaya battım. bir, iki, üç tane çektim, döndüm. Ve buraya batarak, şu kaydırarak şu kenara oluşuyor. Gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklini almaya başladı. Şimdi artık e, uzatmam bitti, bitti. Belirli bir seviye oluştu, oluştuktan sonra şimdi burayı kapatmayı da beraber yapalım. Kapatırken de şimdi iki taraftan da aynı şekilde artırmayı bırakıyoruz. Bir tarafı bırakmıştık. Şimdi bir tarafı artırmayı da bırakıyoruz.
Kaydırdım yine. Böyle iki renk yapmamın sebebi de ip değişikliğini göstereyim diye istedim. O yüzden iki renk yapıyorum. Şimdi buraya da geldim. Buradan artırıyordum. Artık belirli boyuta ulaştıktan sonra artırmayı bıraktım. bir, iki, üç döndüm. Aynı şey orada yaptığım gibi döndüm şeye. Artık küçültmeye gidiyoruz. Böyle yapa yapa şu aradaki ilmeğimizi bitireceğiz. Sayımızı. Buraya da geldim. Kenara. Buraya. Buradan kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikdörtgen oluştu. İki taraftan da kesim, kesme yaptıktan sonra şimdi bir bu köşede birleşe, birleşiyor. Ben küçük minyatürünü yaptım şimdi size. Şimdi bitti. En sonunda zincirimi çektim. Şu köşeye de şöyle kaydırdım. Bir zinciri çekip ipimi koparıyorum. Bu şekilde dikdörtgen battaniyemiz oluyor. Boyutunu siz karar veriyorsunuz. Buradan istediğiniz boya ulaşıncaya kadar artırıyorsunuz. İstediğiniz boyutta kaç santim istiyorsanız o zamana kadar artırarak gidiyorsunuz. O boyuta ulaştıktan sonra buradan artırmayı bırakıyorsunuz artık. Buradan artırma devam ediyor sadece. Şöyle bir örneğimiz oluyor arkadaşlar. Ben o battaniyemi çok severek yaptım. Çok da güzel oluyor. Dokusu çok güzel oluyor bunun. Yumuşacık oluyor. Ondan sonra şeyi de çok güzel. Örneği de çok güzel duruyor. Her şeye yakışan bir örnek bu. Çok seviyorum. Her yerde de kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani hem yapması zevkli hem kullanması kolay. Kullanışlı bir örnek. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Daha iyi videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.